Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. 7-13 Temmuz haftası Başak Burcu'ndayız sevgili Başaklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür bağış butonu aktiftir. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet sevgili Başaklar, haydi bakalım niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Başak Burcu'm bir düşünce var kafanın üstünde. Büyükçe bir dünya çıkmış. Büyük bir sıkıntı ya da büyük bir düşünce. Ömer'in Ö'sü var. Yani düşündüğün kişinin isminde de olabilir bu harf. Hani senin için bir yükseliş, bir plan, bir hayal, bir istek, bir düşünce var. Ve bu düşünceye dair de iki kişi seni yükseltecek. Yani iki kişi seni o amacına ulaştıracak olarak gözüküyor. İki kişiden destek alıyorsun. Aldığın destekle de çok güzel bir zirveye çıkıyorsun arkadaşım. Etrafında da bir kişi var. Böyle her konuda belki sana destek olacağını söylüyor. Ya da her konuda yanında olduğunu söylüyor olabilir. Aslında kişi dürüst bir insan ama başkalarının konuşmasıyla bazen yön değiştirebiliyor. Bazen başkalarından etkilenebiliyor. Ama sen iki kişiden çok güzel bir destek alıyorsun arkadaşım. Motor çıkmış Başaklar. Hayaliniz mi motor almak yoksa motor mu sürüyorsunuz? Elinize geçecek olan bir motor var. Elinizde olan bir motor var. Motosiklet çıkmış.
Üçlü bir tarih içerisinde alabilirsin, satabilirsin, değiştirebilirsin. Çünkü böyle bir anahtar değişiyor. Senden gidiyor ve sana tekrar gelen bir anahtar var. Değişim de olabilir bu. Biraz hüzünlü çıkmış Başaklar. Bir yaprağın var çünkü. Dal dal olmuş, böyle göz göz olmuş. Bir şeye çok üzülmüşsün ama içine atmışsın. Yani kimseye de anlatmamışsın, seni üzene de anlatmamışsın. İçinde tutmuşsun arkadaşım bu üzüntüyü. Ama böyle sekizli bir zaman dilimi içerisinde seni üzen her kimse biraz onun yüzüne karşı içinde ne varsa biriktirdiğini dökeceksin. Ya bu normal bir arkadaşın da olabilir. İçinde biriktirdiklerini aktaracaksın. Büyük bir kaşığın var. Büyük bir kaşık. Kaşık berekettir, nasiptir arkadaşım. Bir nasip kapın açılıyor senin. Ummadığın yerden gelen bir parada, malda, mülkte, mirasta olabilir. Ama bereketleneceksin. Planlanmış ya da tasarlanmış bir yolculuk var. Ancak arkadaşlar sanki böyle iptal olmuş gibi, sanki iptal etmişsin. Kafanda ikilik var bu konuda. Belki de şu an diyorsun ki evet bir yolculuğum vardı, bunu iptal ettim. İptal olmayacak. Yani bu yolculuk iptal olabilir ama senin yolun açık. Aniden tekrardan karar verip gideceksin. Ani bir kararla bu yolculuğa tekrar karar verip yola devam edeceksin. Boynu bükük bir kadın var burada. Bunu biraz sen incitmişsin arkadaşım. Kenarda köşede düşünüyor. Yani sevdiğin kişi de olabilir. Annen, kız kardeşin de olabilir. Bir kadın. Biraz incitmişsin. Biraz üzmüşsün.
Üzüldüğünün de haberini alacaksın. Bu haberi aldığında da onun için biraz böyle toparlamak isteyebilirsin, çaba sarf edebilirsin. Ve bunu yaparsan da aslında iyi bir şey yapacaksın. Yani çünkü sen kırmışsın ve burada sen haksız görünüyorsun. Yaparsan, telafi edersen senin de üzerindeki ağırlık geçecek olarak gözüküyor. Sanki 3 vade içerisinde de böyle bir telafi etme çabası içerisine gireceksin. Nazar enerjin çok açık. Nazara geliyorsun çok fazla. Enerjiyi çekiyorsun. Hatta yakın dönemde 7 gün içinde 7 saat içerisinde böyle bir enerjiyi üzerine yine almış olabilirsin. Tuzlu suyla duş alabilirsin ya da şifa ayetlerini okuyabilirsin. Sana iyi gelecek. Evet Başak Burcu'm, dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız ne verecek bize. Evet, niyetin gerçekleşiyor olarak verdi. Büyük bir kapı var arkadaşlar. Büyük bir kapıyı aralıyorsunuz. Böyle üniversite kapısı gibi, okul kapısı gibi, makam kapısı gibi büyükçe bir kapı. 7 vade içerisinde bu kapıyı aralayacaksın. Bu kapı sana açılacak. Sen önünde bekliyorsun zaten. Hani uzun zamandır çaba sarf etmiş olabilirsin. Uğraşmış, elde edememiş olabilirsin. Bir vadesi kalmış. Ve bu kapının açılmasıyla da kendini böyle yeniden doğmuş gibi hissedeceksin. Bir kişiyle oturuyorsun böyle bir ortamda, konuşacaksın, konuşacaksın. Konuşmanın sonunda ise bir damla gözyaşı dökeceksin. Ama bu sanki böyle bir şey, dertleşmek gibi, duygusal bir durum gibi içindekileri dökeceksin ama sana açılacak olan bu kapı zaten bu taraf sıkıntılı. Yani şu an açılacak olan kapı senin enerjini tamamen değiştiriyor arkadaşım. Tam manasıyla bir gönül ferahlığı içerisine gireceksin.
Evet Başaklar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün. İsmini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Direkt 6'yı verdi. Yani direkt net 6. 6 gün 6 saat, maksimum 6 hafta içerisinde arkadaşlar. Üstte de bir güneş çıkmış ve Urfa'nın O'su çıkmış. Altılı bir tarih, altılı bir saat olabilir. Altılı bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.